Neşemi de bulunca dalgama da bakarım aman ey.
Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine sevgili hocamızla birlikte bir makara tukara içeriğiyle karşınızdayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Haydi enerji, enerji.
Enerji geldi. Sağ ol hocam.
Enerjili olacaksın. Yoksa olmaz.
Olmuyor. Denedik biz bunu çok. Enerjisiz olmuyor. Hocam verecek enerjiyi.
Olmuyor evet. Hı hı.
<laughs> Yandan geldi enerji. Soldan.
Hı hı.
Evet, bu benim solum oluyor. <laughs>
Hı hı.
Şimdi ne diyoruz? Bugünkü ilk konumuz neymiş? Bu Yiğit Giresun talebi varmış Giresunlu kardeşlerimizin.
Hı hı. Hı hı.
Böyle nereden çıktıysa <laughs> durduk yerde Hoppala Hasan dayı diyorlar ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz ne dersiniz bu konuda hocam?
Bu olmaz. O dediğini her yeri ister.
İster mi?
İster tabii.
Hadi ya.
Hı hı.
<laughs> İstermiş.
Öyle. Hı hı.
Evet. İzmir mesela Efe İzmir olsun hocam.
Aynen.
Aydınlar bırakmaz onu da.
Bırakmaz. Niye bıraksın?
Bırakmaz değil mi?
Tabii. Onlar da isterler.
Biz de zeybek oluruz hocam.
Olabilir. Doğru.
Evet.
Hı hı.
Efendim, peki o zaman ne olacak hocam? Olmuyorsa nasıl olacak?
O zaman bir kanun çıkaracağız.
Herkes her il isterse.
Hı hı. Her yer isterse kanun çıkararak o zaman yaparız.
Evet. <laughs> Olur mu hocam ya, saçma olur.
Öyle.
Her ile şey kalmaz öyle. Yiğit, kahraman, cesur, Urfa cesur.
Hı hı.
Sıfat kalmaz hocam ya her il için.
Kalmaz.
Bulamayız.
Hı hı.
En iyisi o verilenleri kanunla iptal edelim biz.
Hı hı.
<laughs> Valla bula bula o olay çıkabilir ama hocam.
Çıkar evet.
Kahramanmaraşlılar kahramanca saldırabilir bize.
Doğru.
Öbür Antep'le Şanlıurfa'da sen onlar da öyle.
Hı hı.
Olabilir. Sonra bir de şey de var mesela hocam, Şerefli Koçhisar var.
Var evet.
O zaman ilçeler de böyle şeyler ister başa.
Onlar da isterler.
Değil mi?
Tabii. Onların da istekleri olur.
Bu işin içinden çıkılmaz.
Çıkılmaz, olmaz.
Mecliste görüşülsün hocam bu konu. Bir çare bulsunlar. <laughs>
Evet. Yoksa kriz çıkar.
Kriz.
Evet.
Evet, önemli bir kriz çıkar yoksa.
Çıkar.
Peki bunu geçelim.
Geçelim.
Gazeteci İsmail Saymaz'dan dinledim hocam.
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu'nun yarıştan atmak için diyor bir siyasetçinin ömrü boyunca açılabilecek davaların hepsinin açıldığını, diplomasının alındığını söyledi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diploma da 34 yıllık diplomaymış hocam.
Hı.
<laughs> Kanun zaman aşımı falan da geçmiyor.
Bayağı eskimiş.
Hem o şey de idarenin hatasıymış.
Hı hı. Ha.
Diplomada kastedilen hata.
Hı hı.
Bunun durumundaki diğer kişilerinkini de ellemediler galiba. Sırf onunkini iptal etmişler. Öyle aklımda kaldı benim.
Hı
Duydum sanki. İlginç bir şey. Yani böyle bir zarftan çıkıyor 4 tane oy. Bir tanesi geçerli, 3 tanesi geçerli, bir tanesi geçersiz. Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığı <laughs> geçersiz sayıyorlar ya.
hı. Hı.
He.
Ee.
Neyse işte adamın davalar açılmış.
Hı hı.
Burada benim aklıma yine bir şey geldi aklıma. Gülüncük görseli.
Ne geldi?
Karikatür.
Hı hı.
Ne geldi? Bu şey Maho Ağa Kibar Feyzo'da yatırıyor onu ya falakaya.
Aha. Evet. Kibar Feyzo'yu falaka çekiyoruz.
Evet. Vuruyor sopayı.
Vuruyor, evet. Yapmam diyor da.
Yediğiniz ekmeğe hıyanetlik edersiniz. Ha?
Ha, evet.
<laughs> Sonra patlatıyor.
Vuruyor ayağına. Patlatıyor aynen.
Ocağıma işersiniz ha?
Hı hı.
Diyor.
Hı hı.
Yani burada da karikatürde falakayı çeken reis.
Hı hı.
Sopa elinde. Şey diyor İmamoğlu'na. Seçimde karşıma çıkarsın ha?
Hı.
Beni yenersin ha?
Evet.
Daha bana yine Cumhurbaşkanlıkta karşıma yine aday olacaksın ha?
Hı hı.
Deyip deyip vuruyor sopayı. Maho gibi.
Hı hı. İmamoğlu ne diyordu?
Ne diyordu? Ne diyor? O da Feyzo gibi tövbe ağam tövbe diyor. Aney yandım aney <laughs> diyor.
Hı hı.
Bir daha yapmam diye bağırıyor.
Maha'yla Kibar Feyzo gibi.
Hı.
Sopa bu. Cennetten çıkma gibidir ha.
Hı.
Adamı aklına başına getirir.
Tabii onun için cennetten çıkma demişler değil mi?
Tabii.
Dayak. Var bir bildiği büyüklerini söylüyorlar hocam.
Tabii.
Birçok kişi de ne oluyor? Birçok kişi bakıyoruz çevremize içeri alınıyor konuştuğu için.
Hı hı. Hı. Hapse atıyorlar.
İşlem yapılıyor. Sesini yükseltenleri topluyorlar.
Hı hı.
Çok hareketli bu işler böyle.
Hı hı.
Konuşan, eleştirilenler, artık muhalif basına bakarsan haksız yere yapılıyor bu işler.
Hı hı. Hı hı.
Susturmak için basını veya kişileri. Buradan da bir görsel geliyor hocam.
Hı hı.
Karikatür.
Hı hı.
De ne o?
Karikatür değil o. Gülüncük diyelim. Gülüncük daha iyi olur.
Gülüncük görseli diyelim.
Gülüncük görseli diyelim.
Gülüncük oldu mu az gelecek.
Yani evet. Gülüncük görseli diyelim daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, hocamız karikatüre yeni bir karşılık üretti.
Hı hı. Bu da bize hediyemiz olsun.
<laughs>
İzleyicilerimize hediye ediyoruz.
Evet, bunu ücretsiz, parasız yapıyoruz.
Hı hı.
Sanki bir yerden para kazanıyoruz hocam.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Hepsi her taraf ücretsiz.
Yok canım, kazanmıyoruz. E yani.
Efendim, gülüncük görseli geldi aklıma.
Hı hı.
Neydir buradaki? Herkese gel buraya diyorlar ya.
Hı hı.
Bir oyun vardı hocam, böyle önde bir masanın küçüğü düşünelim.
Hı hı.
Yarısı gibi masanın bir şey var.
Hı hı.
Oradan delikler var böyle.
Hı hı.
Aha böyle. Oradan bir şeyler çıkıyor. Fırt çıkıyor. Elinde sopa var oyuncunun.
Hı hı.
Tak kafasına vuruyor. Oradan çıkıyor, tak vuruyor falan.
Ha,
Oynamadım da oyun böyle.
ha.
Burada yine reisimizin sopa elinde yine. <laughs> Bu konuşanlar işte o deliklerden çıkanlar.
Evet. Evet.
Delikten çıkanı kafaya vuruyor sopayı.
Hı hı.
Kıyasıya.
Zaman çok düşünme zamanı.
Susturuyor.
Az konuşma zamanıdır. Yani çok düşüneceksin, az konuşacaksın. Öyle.
Hak ediyorlar.
Doğru.
<laughs>
Öyle yapacaksın. Yoksa olmaz.
Harika.
Harika.
<laughs> Evet hocam.
Doğru.
Cüneyt Baba'yı hatırlayalım burada da.
Hı hı.
Analım. Peki buradan şeye geçelim hocam. Ben geçen internette gezinirken bir futbol maçına denk geldim.
Hı hı.
Özel bakmam yani oturup.
Bakmıyorsun, evet.
Spor yapılası bir şeydi hocam biliyorsun.
Hı hı.
Bizim görüşümüz.
Hı hı.
İzlenesi bir şey çok değil. Tabi izlemesi de zevklidir de.
Hı hı.
O andan denk geldi. Baktım oyuncu şut çekiyor kaleye.
Hı hı.
O kaleye top giderken kaleye yakın bir kendi takım arkadaşı da bakıyor şu topa. O an aklıma bir şey geldi.
Hı hı.
Ulan bu adam şu anda ne ister acaba? Top gol olsun mu ister, olmasın mı ister?
Belli olmaz. Belki top gelip sekip de gol atarım diye ister bakar.
Olabilir değil mi?
Olabilir.
Tabii o normal. Onu istemesi normal.
Hı hı.
Ama olmasın, gol olmasın diye de isteyebilir. Çünkü onlar golcü ya.
Doğru. Evet evet.
Aralarında şey var, rekabet.
Hı hı.
Belki takımdan birin en golcü ben olayım. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Ben takımdan kesilmeyeyim, o golcü olup da hep kadroda yer bulmasın.
Hı hı.
Bunları düşünüyor olabilir.
Tabii.
O an geldi aklıma hocam. Futbolla da ilgilenmiyorum yani.
Evet.
Bir de ilgilensem neler böyle bulacağım. <laughs> Gelecek.
Evet. Daha çok şey bulursun.
Evet. Bir de şu geldi aklıma. Bunlar şimdi gol atınca koşuyorlar, seviniyorlar, sarılıyorlar ya.
Hı. Evet.
Şimdi bu bakan oyuncu diyelim, golcüler, diğer golcüler. Zaten sarılanlar golcüler. O ileride onlar hep.
Hı hı.
Acaba sarılırken gerçekten seviniyor da mı sarılıyor öyle, yoksa ulan içinden ulan eşek herif yine attın, ulan pıştı mi diyor içinden. <laughs> Boğazını sıkmak istiyormuş aslında ama sarılıyor böyle.
Bunlar hayatın olduğu şeyler. Böyle şeyler görülebilir.
Değil mi?
Tabii.
Normal mi?
Normal tabii. Böyle olaylar oluyor.
Oluyor, sen normal diyorsun ama şimdi belki bir sürü kişi siz ne kalbi bozuk sinsi heriflersiniz ya falan diyorlar belki, değil mi?
Hı hı. Evet, ya da birine böyle söylesen sana hücum eder, kızar.
Ederler. Ama bizim söylediklerimiz mantıklı, olası şeyler, olabilecek şeyler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu da biraz düşünen de buna hak verebilir.
E tabii.
Verir yani bence. Bizim için fark etmez zaten.
Hı hı.
Futbol izleyicisi değiliz.
Değiliz, evet.
Kimisi de var hep izler, oyununu oynamaz hocam. Top oynamaz böyle bakar.
Hı. Evet.
Ben öyle değilim mesela. Severim top peşinde koşmayı da.
Hı hı.
Güzel de oynayamam o kadar. İyi kademe yapıyordum ama. Ha.
Hı.
<laughs> Efendim yani şöyle bir de bu adam şimdi böyle kıskanıldığına göre, düşman olabileceğine göre çevresinde böyle oyuncular.
Adamlar devlet başkanı gibi yahu. Hı hı. Hı hı.
Bu adam yerinde ben olsam bir şey yeme, o arkadaşın elinden bir şey yiyip içmem yani, istemem.
Hı hı.
Alırım oraya koruma, sonra yerim falan derim. Onun yanında içiyormuş gibi yapsam öbür tarafta puf yaparım, tükür.
Hı hı.
<laughs> Olabilecek şeyler bunlar da.
Tabii olur. Niye olmasın?
Aha. Şimdi de hocam Diyanet'e geçelim.
Geçelim.
Diyanet önemli ya.
Çok önemli Diyanet.
Diyanet çok önemli ya. Şimdi hocam burada bir Türkiye'de bir bütçe ekonomi sıkıntısı. Diyanet de en büyük gider kapısı bütçede.
Hı hı.
Ben diyorum ki Diyanet vergisi konsun.
Hmm.
Evet, gönüllülük esasına dayalı ama.
Peki halkımız bu vergiyi gönüllü ödeyecekler mi bakalım?
Öderler. Bizim bu öderler hocam.
Hı hı. Hı hı.
Yani <laughs> bu iktidarımız baştayken öderler gönüllü olarak.
Öderler tabii. Niye ödemesinler?
Değil mi?
Hı hı.
Hem hizmete <clears throat> alanlar ödesin hocam şeyi, hizmete alan bedeli de ödesin.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sen köprüden geçmeyince para veriyor musun? Vermiyor. Köprüden geçen veriyor.
Vermiyorsun. Tabii canım.
Yolu kullanan veriyor ana otobanı.
Hı hı.
Orada da camiye giden adam versin para, vergi veya dinine çok bağlı adamlar verir.
E tabii. Hı hı.
Ha, çok kişi verir mi demiştiniz?
Hı hı.
<laughs> Ne oluyor hocam? Neler düşünüp de gülüyorum böyle?
Neşeli olmak istiyorum. Ondan.
Evet, bugün çok mutlusunuz.
Hı hı.
Efendim, yani bu iktidar zamanındayken katılım yüksek olur.
Hı hı.
Çoğunluk verir. Büyük çoğunluk verir.
Hı hı.
Yalnız bunların yerine gevşek bir iktidar gelirse o zaman sert bir düşüş görürüz.
Verir.
Diyanet vergisi veren kesimde.
Hı hı. Yani
Ya ben bakıyorum cuma günleri falan geziyoruz. Kahveler dolu. Arkadaş cuma günü adam cuma saatinde kahvede oyun mu oynar Müslüman adam?
dolu evet. Oynamaz.
Nasıl %99'u mu ne diyorlar Müslüman bu milletin?
Gider camisine. Hı hı.
Sen onu benim küllahıma anlat yani.
Hı hı.
Peki hocam, küllaha da gel. <laughs> Peki bu kadar konularımız hocam.
Tamam.
Zaten süremiz de olmuş yeterince.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bir içimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hocam yalnız benim montum seninkinden daha havalı. Seninkini döver.
Hı. İyi.
<laughs>